Evet, selamünaleyküm kardeşlerim. Adana Ocakbaşı Amasya'da bu hizmeti devam ettiriyoruz. Bu hizmetin devam etmesinde emeği geçen Şahveli Makine sayesinde on numara beş yıldız kaliteli bir şekilde Adana çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bismillah diyoruz. Bir tane bakın şimdi. Bu şekilde işin kolaylığı, rahatlığı el değmeden hijyenik bir şekilde işimizi takip edip yapabiliyoruz. Elhamdülillah. Şahveli Makine Muhammed Bey'e ve Cem Bey'e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm. Evet, selamünaleyküm kardeşlerim. Ben Amasya'da Nasip Adana olarak Şahveli Makine dört yıldır kullanıyorum. Elhamdülillah memnunum. Görüyorsunuz demir şişten sonra tahta şişlere başladık. Bağında bahçende pişir ve tuttu. İnsanlar da memnun. on numara beş yıldız bu şekilde kendini geliştirdik. Bu şekilde devam ediyoruz. Bismillah diyoruz. Bak görüyorsunuz. Demir şişten sonra tahta şişe de bu şekilde güzel bir şekilde devam ediyor. Kardeşler, özellikle Cem Bey'e teşekkür ediyorum. Bizlere yardımcı oldukları için Allah razı olsun diyoruz. Ekmeğimizi buluyoruz. Esselamu Aleyküm.